Güneş burcu, Ay burcu ve özellikle de yükselen burcu ikizler olanlar. Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. on üç on dokuz Aralık haftasını birlikte inceliyor olacağız. Gökyüzü enerjileri nasıl oluyor ve bu enerjiler burcunuza nasıl yansıyor, buna bakacağız. Evet, on üç Aralık Pazartesi ile haftaya başlıyoruz ve Ay Koç burcunda olduğu için de hırslı, dinamik, biraz da güçlü hisler ve duygularla haftaya başlıyor olacağız. Mars da pazartesi günü e, Yay burcuna geçecek. Siz sevgili ikizler burçları için yedinci ev alanlarınıza geçmiş olacak. Mars heyecan, tutku, enerji, agresyonu getirir. yedinci ev karşımızdaki kişilerle tüm iletişimlerimizi, ticari veya gönül bağı olan tüm iletişimlerimizi gösterir. Bu sevdiklerimiz veya karşı fikirde olan rakiplerimizle olan iletişimlerimizi de kapsar. Biraz daha gözümüzü karartacağız, daha cesaretli atılımlar, adımlar atacağız. Davranışlarımızda biraz daha rahat olduğumuz riskli atılımlar, davranışlar ön plana çıkma isteğimizin olduğu durumlar yaşatabilir bizlere. Biraz o yüzden ilişkileri zedelememek adına dikkatli olmalıyız. Yine pazartesi günü Merkür de Oğlak Burcu'na geçecek. Sizin sekizinci ev alanlarınızı daha çok hareketlendirecek. Ödemeler, borçlar, krediler, sigorta ya da nafaka konuları, miras konuları, ortak parasal konular, bankanın parası, kredi kartı e, ya da aile içi ortak kullanımda olan paralar, ortağın parası, krizli durumlar, cerrahi konular, unutmak istediğimiz e, veya bırakmak istediğimiz bağımlılıklarımızla ilgili konuları biraz zorlayıcı evdir sekizinci ev. İşte bu konularda daha sistemli, daha disiplinli, daha e, güçlü adımlar atmaya başladığımızı, artık aşk ve e, tutkudan öte daha ciddi konuları konuşmaya başladığınızı görebilirsiniz. Diğer yandan iş, kariyer, finansal konularda, parasal konularda, ilişkilerde daha sabırlı olmayı gerektiren, biraz da disiplinli ve daha planlı, istikrarlı ilerleme durumlarını da yaşıyor olacaksınız bu haftayla birlikte. Sağlam bir evlilik, sağlam ilişki, sağlam iş anlaşmaları yapmak için gayret edeceksiniz. on dört Aralık Salı gününe geldiğimizde Ay saat on bir ondan itibaren Boğa burcuna geçecek. Salı, çarşamba, perşembe Boğa burcunun etkileri daha çok hakim olacak. E, Merkür'e de üçgen açı yaptığı için iş, güç, para ve yatırımlarla ilgili daha güvence, daha sağlamlık arayışı içinde olacaksınız. on beş Aralık çarşamba gününe geldiğimizde ise Yay burcuna geçen Mars Güney Ay düğümüyle kavuşum yapacak. Eski konuları artık bırakmalı, yanlışları tamamlamalı. Eğer tamamladıysak da o yoldan, o konulardan ayrılmamızı istiyordu evren. İşte riskli adımlar atabiliriz. Bu konularda meraklı olmak, cesaretli olmak durumlarını yaşayabiliriz. Diğer yandan Kuzey Ay düğümüne de karşıtlık yapacak. Yeni yönünüz, kadersel yolunuz, destekler, kadersel olarak destekler gelebildiği şekilde Sizin de gelişmeler için, ilerleyebilmeniz için bu yeni kadersel yönünüzde biraz çaba sarf etmeniz, uğraşmanız, mücadele gerektiren durumları e, yaşamanız gerekiyor diyor evren adeta sizlere. on altı Aralık Perşembe günü e, Ay ile Jüpiter kare açı yapacak. Duygularda biraz zorlanma. E, bu iş veya duygusal iletişimlerinizde biraz zorlanma etkilerini getirebilir. Güçlü duyguları getirebilir. E, daha disiplin ihtiyacı, daha e, gözü karalık size sıkıntı yaşatabilir. Yani niye böyle ben hemen atladım ki diyebilirsiniz. Dikkat edin. Yine Perşembe günü Ay, Venüs ile üçgen, e, Plüto ile üçgen açı yapacak. Parasal konularda kazançlar, riskli yatırımlar, keyifsel e, hobilerinizle ilgili ya da yatırımlarla ilgili konularda artık fikirleriniz, kararlarınız ve duygularınızın değişip dönüştüğünü kendinizde fark ediyor olacaksınız. on yedi Aralık Cuma gününe geldiğimizde ise Ay Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda olacak ve Satürn ile de üçgen açı yapacak. Yani deneyimli, bilgili, sizden büyük veya kıdemli bir kişiden e, zorluklarınız için destek alabileceğinizi ki bunun da size faydalı olacağını söyleyen bir açıdır. Geleceğiniz için, gideceğiniz yön için artık duygularınızla, e, tüm e, hislerinizle e, bu yola baş koyduğunuzu, sarıldığınızı ve bu yolda ilerlemek için de e, sizden kıdemli, deneyimli kişilerden bilgilerine de başvurduğunuzu söylüyor bu açı bizlere. on dokuz Aralık Pazar gününe geldiğimizde ise gökyüzünde güçlü bir enerji, güçlü bir e, gezegen olayı yaşanacak. yirmi yedi derece ikizlerde dolunay olacak. Ay da Jüpiter ile üçgen açı yapacak. Şimdi bu dolunay yirmi yedi derece ikizlerde demiştik. yirmi yedi, yirmi yedi dereceye bir derece orkla yirmi sekiz derece ikizlerde Polaris sabit yıldızı da eşlik edebilir. Kronik hastalıklar kayıpları ifade edebilir. Ee, sizin daha çok e, kendiniz ile ilgili konularda size dair, sizi ilgilendiren e, durumlarda yaşanacağı için dolunay sizin kendi paranız, sizin kendi eşyanız, size ait özel olan bir konu e, kayıpları ifade edebilir. Dikkatli olun, uyanık olun, gözünüzü açın. E, bu günlerde, dolunayın etkisinde olduğu günlerde umarım ki Polaris'in etkisi yaşanmaz. Kayıplara karşı biraz daha gözünüzü açmanızı istiyorum. E, bu konuda uyarmak istiyorum. Diğer yandan ikizlerin yirmi sekiz derecesinde Betelgeuse sabit yıldızı da var. Başarı, şans, talih ve kısmeti getirir. Diliyorum ki Betelgeuse daha çok etkili olsun bu dolunayda. Diğer ikizler tarafı değil, Yay burcu tarafında yirmi yedi derecede de Akumen sabit yıldızı var. Umursamama, e, yasal kuralları çiğneme gibi etkiler yaşatabilir. Bu konuya karşı da biraz e, duyarlı ve dikkatli olmaya çalışmalıyız.
Dediğim gibi sizin kendi burcunuzda olacağı için dolunay kendinize ait konularda fiziğinizden tutun, düşünceleriniz, fikirleriniz, gelecek planlarınız, sevginiz, aşkınız, işiniz, sağlığınız, her konuda artık daha farkındalık geliştirdiğinizi, gözünüzün açıldığını net görmeye başladığınızı, bazı konularında kapanması gerekiyorsa kapatılması gerektiğine karar veriyor olacaksınız. Yeni kapılarınız açılıyor. Bunu da söyleyebiliriz. on dokuz Aralık'ta E, ayrıca Dolunay'la birlikte bir de Venüs Oğlak Burcu'nun yirmi altı derecesindeyken retroya, yani geri harekete de başlayacak ve yirmi dokuz Aralık'a kadar da geri harekette olacak. yirmi dokuz Aralık'tan sonra düz hareketine geçecek. Finansal konularda, ilişkilerde, kazançlarda, sevgi konularında eskiye dönük, eski hatalı konuları düzeltilmesi için ya da eksik kalan yerlerin düzeltilmesi için evren pürüzler, zorlanmalar çıkarabilir, engeller çıkarabilir önünüze ya da stresli durumlarla sizi bu konuları tekrar yüzleşmenizi sağlayabilir. Siz sevgili İkizler burçları için bunu sekizinci ev alanlarınızda hissedebilirsiniz. E, borçlar, ödemeler, kredi ile ilgili konular, banka ile ilgili, sigorta ile ilgili gündemler, daha çok para çıkışlarıyla ilgili konular ve cerrahi konularda e, engeller, sorunlar çıkarabilir bu bir ay kadar e, süre içinde. Diğer yandan retrodayken e, aynı Merkür Retrosu'nda olduğu gibi eski eşler, eski konular, eski sevgi, eski partner, eski ortaklar veya eski gündemler karşınıza tekrar tekrar çıkabilir. Ama retro dönemlerinde eskilere çok rağbet etmeyin diyoruz. Çünkü e, çok fazla net e, olumlu sonuç alamayabilirsiniz. yirmi dokuz Aralık'tan sonrasını beklemeyi tercih edin. Yine aynı şekilde bu tarihler arasında söz, nişan, evlilik, nikah veya ticari anlaşmalar, yeni başlangıçlar da yapmamaya çalışın. Çünkü e, retro dönemlerinde yapılan işten çok olumlu, çok verimli sonuç alınamıyor. Öncesinde kararı alındıysa, e, sadece uygulaması kaldıysa bunda bir sıkıntı yok, e, yapabilirsiniz. Eğer nişan kararınız daha önce alındıysa ya da nikah kararı daha önce alındıysa veya ticari bağlantılar, bunlarda herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Sadece netlik kararı yeni alınmış bu tarihler arasındaki e, yeni başlangıçlardan bahsediyoruz. on dokuz Aralık'ta aynı zamanda Şiron'da sekiz derecedeyken Koç burcunda düz hareketine geçecek, retrosunu bitirecek ve Venüs ile Şiron arasında kare açı yaşanacak. Ciddi yatırımlar, atılımlar, para konularında biraz daha dikkat etmeye çalışın. Yara almamak adına daha dikkatli adımlar atmaya çalışın lütfen. Evet, kendi kendinize soruyorsanız neden bu sıkıntıları yaşıyorum, neden bu tıkanıklıklarım hala devam ediyor, neler yaşayabilirim daha diyorsanız, doğum haritanızla ilgili bunların daha detaylarını öğrenmek isterseniz ve danışmanlık için Danışmanlık almak isterseniz ekranda ve aşağıda iletişim bilgilerinde bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca yoğun talebiniz ve ilginiz için de buradan ayrıca teşekkür etmek istedim sizlere. Sizi çok seviyorum ve iyi ki varsınız. Diğer yandan iki bin yirmi iki yılı boyunca hangi konularda tıkanıklıklar yaşayabilirsiniz? Sizin kendi burcunuza özel ne tür bir zorluklar yaşayabilirsiniz? Bunlara özel esmalar, ritüeller ve sayı sekansları, doğal taşlar gibi şifalanma çalışmalarının hazırlandığı güzel bir video paylaştım. iki bin yirmi iki yılına ait ayrıca yıl boyu neler yaşayabilirsiniz? Onun videosunu da paylaştım. Aralık ayı geçişinde, yani iki bin yirmi ikiye geçişte Aralık ayı boyunca neler yaşarım derseniz de son Aralık ayının da öngörülerini paylaştığım videolarım da yayındadır. Onları da izleyebilirsiniz. Sevgi, mutluluk, huzur, sağlık, aşk ve bol paralı olacak şekilde güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.